Üçüncü sorumuzla devam edelim. Ahmet Bey'den geliyor. Babam 1953 doğumlu, 40 gün önce vefat etti. Daha önce babam SSK'ya 2100 gün prim ödemesi vardı ama emekli olamadı. Şu anda babamın vefatı dolayısıyla emekli olabilme ve annemin babamın maaşını alabilme hakkı var mıdır şeklinde güzel bir soru gelmiş.
Evet, öncelikle Ahmet Bey'in başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Babası 50, bahsetmiş 53 doğumlu demiş. Babasının 2100 günde sigortaya primi varmış. Geride kalanlara aylık bağlanması için sigorta kapsamında şart şu: 5 yıl sigortalılık süresi ve 900 gün Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırdığı prim varsa geride kalan hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanıyor.
Hı hı.
Ahmet Bey'in babasının da 1800-900 günden fazla borçlanmalarla bu 900 gün 1800 güne tamamlanması gerekiyor. Küçük bir parantez içinde onu da belirtelim. 900 gün borçlanmasız, borçlanmayla 1800 gün varsa geride kalan hak sahiplerine emekli aylığı bağlanıyor. Ahmet Bey'in babasının 2100 günü varmış. O yüzden geride kalan eşe başvuru yapması halinde emekli aylığı bağlanır. Hiçbir problem yok. Başvuruyu en yakınındaki Sosyal Güvenlik Merkezi'ne gidip yapabilir ya da E-Devlet'ten, annesinin E-Devleti'nden, hak sahibi kişinin E-Devleti'nden <laughs> E-Devlet'e girip gelir aylık ödenek arama butonunu yazdığında karşısına çıkan menüleri takip ederek oradan emeklilikle ilgili talebini E-Devlet'ten de hiç kuruma gitmeden oluşturabilir.
Hı hı. Ahmet Bey'i de buradan bilgilendirmiş olalım.